Şimdi AVM'ye geldik. Markete gireceğiz. Bakalım. Sürpriz alacağız değil mi? Masal. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi gelin. Ay nereye geldik? Yürüyen merdivene bineceğiz. Hadi. At ayağını. At. At at at. Baba, Diyor. Oturacak <laughs> mısın? Otur. <laughs> <Ben> oturma artık. geldik. <laughs> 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 Atla. Hoppa. Hoppacık. <laughs> <laughs> Çok güzel bir şeyler var burada. Ayy. Kral Şakir. Oyun oynasın. Şahatlanamam. Bak. Kral Şakir gelmiş. Bu adam, bu kepçe adam. Kötülere kabus, <laughs> iyilere dost olan. Kepçe Hadi içeriye oturmaya gidelim. Tamam mı? İçeriye oturun. Oturacak abiler size. İçeri gireceğim mi Emirha? <laughs> Masa sen içeri oturmak istiyor musun? <laughs> He? İçeri sokalım mı seni? Yine giremedik işte. Yine siz sayenizde göremeyeceğiz. Markete mi gideceğiz? Ne var orada? Şekerler mi? Marketten alalım. Olur mu? He? Ne? Evet. İçeri girmiyoruz aşkım. Tamam gel. Alalım. Markete girelim. He? Evet. Kolay gelsin. Hanginden istiyorsun? Bak. Eldiven alacak baba verecek sana gel. İçeridekilere de mi bakacaksın? He? Ha? Hayır dur bekle baba seçsin. Gel bakalım hanginden alalım gel. Emirhan. gel yani hanginden almak istiyor? He? Hani, hepsini mi <laughs> istiyor? Bak bence bu çok güzel. Bir bak, bak Kral Şakirler geliyor. En büyük olan arabayı alalım. Evet. Şimdi bu arabaya oturacaksınız. Böyle. Ha. Emir. Ha. Neler alacaksın? Ne istiyorsun burada? Sürpriz yumurta mı? Hı. Tamam. Masa. Bak bak Olur. bana bak. Olur. Ne Olur. alacağız biz? Buradan ne alacağız? Buradan. Hayır onlardan almayacağız. Başka bir şey almaya geldik biz markete. Olur. Sürpriz evet. Acı. Masa. Bana bak. Bak bak. Bu değil mi? Oğlum. O mavi ve pembe. Rengi çok güzelmiş, değil mi? Evet, güzel. Ya Masalcı bana bakar mısın? Aa! O da neymiş ya? Sen çok güçlü olduğun için hemen ayağa kalkabildin oturduğun yerden ama kardeş kalkamadı. Kaldırın beni dedi. Evet. Ay nasıl da güçlüymüş bu Emirhan. Dur oynama dur dur dur. Çok güzelmiş şantalar. <laughs> Harika. Bak bu tam senlik. <laughs> Çok tatlıymış. Seni okula başlarken böyle alalım sana da. <laughs> Bir mavi al alalım. Bir Emirhan'a bir masa alalım. Masam al bakalım sürprizini. Emirhan'cığım sen de al sürprizini. Oldum mu? Evet. Size bir tane dedik. Üçücü aldık. Çok ha. güzel. İçinde acaba nasıl bir oyuncak çıkacak değil mi? Aa, Harika. Hey, Ondan mı? Ondan mı? Harika. Hadi koy. Kasaya koy onu. Al orada koy oraya. Aferin. Ha? Ay sürprizleri de aldık artık. Gidebiliriz değil mi Masal? Hadi bakalım. Poşete evet. mi koyuyoruz? Aferin. Evde açıp bakalım bakalım içinden nasıl oyuncak çıkacak. Ama evet hadi gel. Hadi bakalım. Bakalım Kral Şakirler hala orada mı? Necati abi nasıl söylüyor? Beğendiniz mi onu? Necati abi çok güzel şarkı söylüyor. En son söyleme olur mu? Tamam harikasın. Ben Necati Ağabey'e yemeğe gidiyorum. Bana yemek varken mutfakta bir güzel şarkı söylüyor arkadaşlar. Şimdi biz o şarkıyı söylesin. Ne oldu Necati Ağabey? Ne oldu? Orada bir şey olmuş üstüme. Necati Ağabey ne oldu? Utandın mı? Arkadaşlar utanmış. Ne yapalım ne istersin? Lahmacunlarımızı lahmacun ettiremeyecek miyim? Başka bir şey istemiyorum. Alkış istiyormuş. Tamam bir altmış yapın daha güçlü. Daha da güçlü. Daha da güçlü altmış. Da Abi bir daha onu da Daha buyur Çocuklar şarkıyı bilenler eşlik ediyor. Bilmeyenlerle birlikte dans ediyoruz. Kaldırın bakalım onları. En iyi Leyla'cığım. Bu sondan. Hadi beraber söylüyoruz. kımıl kımıl tüm yıldızlar dikkatli bakınca şekilleniyor. İşte bak şu bir koyun belki şu da sütan nemi aldırıyor. Kayarlı. Emirhan bana bak tut elimi. Sen Necati'leri niye izlemek istemedin? <laughs> Çok mu ses var? Rahatsız mı oldu? Gidiyoruz bak şimdi. <laughs> bir daha söyler misin? Çok mu gürültülüydü? Evet. Şimdi bay bay der misiniz? Bay bay. Sen de söyler misin bay bay? Bay bay. Öpücük at aşkım. Bay bay. Sen de. Öpücük at. Öpücük at. Öpücük at.